Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kütle testi yapacağım Simplex'le. Cep sistemi. Yaklaşık 90 santimde 18 santimetre çapında bronz tabağı test edeceğim. Bu bronz tabağımız 18 santimetre çapında. Eski tarihi bronz tabak. Öncelikle cihazla test sahamı kontrol ediyorum. Cihazımız yine ikinci modda. Güneşte bilmiyorum pek belli olmuyor. Hassasiyet sonda. Herhangi bir sinyal yok. Tabağımı cebe yerleştireceğim. Cebi de ölçeyim sizlere. Cebi yine derin yaptım. Yaklaşık 30 santimetre derinliğinde. Tabağımı cebe yerleştirdim. Yine metre almayı unutmuşuz. Malum bu tahta cetvelle ölçüyorum. 30 santimlik bir cetvel. Şurada küçük bir taş görünüyor. Onun alt kısmında. 86 santim. Şunu atıyorum aşağıya. Çok rahat, net bir sinyalle algılıyor. 86 santimetredeki 18 santimetre çapındaki bronz tabağı. Geriye çıkıyorum. Sinyal kesildi. Arkadaşlar görüyorsunuz.